Azerbaycan'ın Karabağ'da yaşayan Ermenilere yardımları sürüyor değerli izleyenler. Azerbaycan Kızılay'ı Karabağ'daki Ermenilere kırk ton insani yardım gönderdi. Peki ayrıntılarda neler var? Hemen Bakü'ye çevirelim kameralarımızı ve sözü Fatih Avanos'a bırakalım.
Rasim Kılıç, uzun süredir Ermenistan-Azerbaycan arasında barış süreci, sınırların belirlenmesi noktasında görüşmeler devam ederken bir ihtilafta yine bu konuda Karabağ'da yaşayan Ermeni asıllı vatandaşlara gönderilecek yardımların hangi güzergah olacağı üzerine çıktığını ifade edebiliriz. Azerbaycan tarafı tarafı Ağdam yolunun güzergahının kullanılmasını istiyordu ve dün de Ağdam'a bu hat üzerinden iki tır yardım gönderdi. Un olduğu, insani yardım olduğunu ifade edelim. Ancak tırlar dün akşam saatlerinde ulaşmış ve hala da orada görevli Rus barış güçlerinin izin vermemesi sonucu içeri girmediğini ve geceyi de kurulan çadırlarda geçirdiklerini, Azerbaycan Kızılay Para Cemiyeti çalışanlarının kurulan çadırlarda geçirdiklerini ifade edelim. Ermenistan tarafı ise uzun süredir Laçin Hankendi yolunun kullanılması gerektiğini istiyordu. Bu talebi vardı. Azerbaycan o güzergahın suistimal edilmesi üzerine Kızılhaç Örgütü'nün oraya yasak maddelerin, yüklerin izinsiz bir şekilde taşıması sonrası bölgede kısıtlamalara gitmişti. Sadece sivillerin geçmesine izin veriyordu. Bu kez Ağdam güzergahı açıktı. Azerbaycan bölgedeki çalışmalar neticesinde insani yardım kapsamında iki tır e, ton e, un gönderdi. Ancak şu ana kadar bu unlar e, tabii ki içeri alınmadı. Rus barış gücünün bir süre istediğini ifade edelim. Bu süre zarfında güvenliği sağlayacaklarını ifade ettiler ama Kızılay Para Cemiyeti şu ana kadar içeri giremediğini ifade ediyor. Siyasi bir oluşum olmadıklarını, sadece yardım maksadıyla bölgede olduklarını ifade ediyorlar ama şu ana kadar içeri alınmadıklarını söyleyelim. E, dediğimiz gibi bölgede itilaf devam ediyor. Hangi güzergah kullanılacak? Ermenistan tarafı bölgede insani sorunların olduğunu ifade ediyordu. Bakü yönetimi ise Hankendi'ne yardımlarını sürdürüyordu ama dediğimiz gibi şu ana kadar bu yardımlar Hankendi'ne ulaştırılmadı. Rasim Kılıç. Kılıç.